Arkadaşlar merhaba. Tekirdağ Arşiv Okumaları'nın 12. videosuyla beraberiz. Bugün Hicri 1152 tarihli, yani çok eski tarihten bir belge okuyacağız arkadaşlar. Belgenin yazı stili diğer videolara nazaran daha farklı. Bu yazı türü talik dediğimiz meşihat hattıdır arkadaşlar. Yani dini grupların, yani Diyanet'in, Şeyhülislam'ın yazısı dediğimiz yazıdır arkadaşlar. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Oldukça güzel ve açık bir metin. Der-i devlet mekine, arzı dai kemine oldur ki diyoruz. Nefsi Hayrabolu'da vaki Sultan Mehmet Han Camii Şerifesinde Rodoscuk Gümrüğü Mukatası malından almak üzere yevmi 3 akçe vazife ile me'zul olan El-Hac Abdullah İbn Mustafa zikr olunan müezzinliği. Arkadaşlar şurasını galiba yanlış okudum. Şurası müezzin olacak. Müezzin olan El-Hac Abdullah İbn Mustafa zikr olunan müezzinliği kendi hüsnü rızasıyla erbabı istihkaktan iş bu bais arzı ubudiyet Osmanlı halifeye kasriyet eylemekle Mezbur Abdullah'ın kasrı yedinden müezzinlik merkumu vazife-i mezküresiyle Osman halife kullarına tevcih buyurulup yedine berat-ı şerifi alişan sadaka ve ihsan buyurulmak ricasıyla evvelki vaki haldir.
Bil iltimas vuku üzere paye-i sirpir, serpir veya sirpir olması lazım arkadaşlar. Süsleyen demekti. Alaya arz ve ilam olundu. Baki emrü ferman limen lehül emr vel irfan demiş. Doğru okuyorsam. Yani limen lehül emr diye çıkartıyorum arkadaşlar. Tahriran fil yevmissani aşara yevmissani ve aşara fi Recep lisene isna ve hamsin ve miye ve elf demiş arkadaşlar. Burada da inşallah doğru okursam güzel bir imza kısmı var. El Abdü'd Dai li Devleti Aliye Abdülkerim en Naibi Hayrabolu demiş. Hayrabolu demiş. Ve imzasını atmış arkadaşlar. Güzel bir belgeydi. İlk defa YouTube üzerinden bir talik belge okuduk. İnşallah tabii ki de devamı da gelecek arkadaşlar. Her türlü fikre açığım. Şurasını yanlış okudum veya burası böyle daha doğru olur diyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.